Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni Brawl Stars'a guncelleme geldi biliyorsunuz arkadaşlar, ona bakacağız. Brawl Pass geldi. Ben bir iki baktım arkadaşlar bu arada. Şey bir iki baktım. Dükkana şey Barbar bu muydu neydi, ona onu geldi aldım. Yenilikleri söyleyeceğim size arkadaşlar. İlk önce buraya Brawl Pass diye bir şey geldi. Görevlerimiz var. Ondan sonra Brawl Pass'i alanlar için bu ödüller var. Şey, Brawl Pass'in fiyatı yüz altmış dokuz şey, yani yetmiş lira, yüz altmış dokuz elmas. otuzuncu Brawl Pass alıp otuzuncu seviyeye gelince Gale, altmışıncı seviyeye gelince Tüccar Gale alınabiliyor. Siz Brawl Pass'i alırsanız yapın, ben Brawl Pass'i almıyorum arkadaşlar. Böyle ben bir iki üç tane ödül geçtim. İstesem şunu yükseltirim ama arkadaşlar yükseltmek istemiyorum onu. Şimdi yeniliklerini konuşayım sizlerle arkadaşlar. Ha, bu arada ne zamandır unutuyorum, şunu yükselteyim, on seviye yapayım. Buna da görev geldi hemen. Ben bu arada video dışında bunun şeyini, otomatik nişan şeyini ve de e, neredeydi o? Heh, Karl'ın sıcak egzozunu çıkarttım arkadaşlar. Video dışında onu da size söyleyeyim. Şunu hemen seviye yapalım. Tamam. Seviyede iki tane şey dokuzuncu seviye karakterimiz oldu. Poco'nun şeyi değişti. Yüzü değişti. Pamir model gelmişti arkadaşlar. Evet, böyle oldu Pam. Pam böyle oldu arkadaşlar. Ondan sonra dükkanda şey kostüm var mıymış? Yok arkadaşlar. Şimdi biraz Brawl Pass'e girip şey yapalım. Kasalım Brawl Pass'i. Başka bir şey gözümden kaçan bir şey var mı? Bakıyorum arkadaşlar, ben onu kaldıracağını düşünüyordum. O da kaldırılmamış. Brawl Pass'i bitirmek için çok uğraşmak gerekiyor arkadaşlar. altmış çarpı yetmiş yani. altmış ile yetmişi çarpıp şey yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar dört bin iki yüz şey diyor. Hmm. Jeton ediyor. dört bin iki yüz jeton yani kırk iki kutu biriktirmek kadar zor bir şey. Yani kırk iki tane normalde nasıl kırk iki kutu biriktirirsen burada da öyle arkadaşlar. Biraz biz Brawl Pass'i şeye kasalım. Brawl Pass'i şeye kasalım. Kimle girsek? Dynamite'la girelim arkadaşlar. Girelim.
Aa, kar kar. Aha, daldım. Oo, öldüm. Ya Karla buff geldi ya arkadaşlar. Çok güçlendi Kar. üç bin üç bin hasar veriyor ya. Arkadaşlar burada burası da işte böyle bir skoru falan yazıyor. Böyle yazıyor. Arkadaşlar burada yeni savaşçı Gale diye bir şey var. Yani Gale diye bir tane karakter var. Kromatik diye. Arkadaşlar ben Gale'ı aslında kromatik olmasını beğenmedim. dört tane ender var. Diğerlerinden altı tane var. Ama şey ama karakteri beğendim arkadaşlar. O beğendim. Şuna bak. Ne güzel. Çıkıyorum ben. Bir kere de Rico girelim. Arkadaşlar bu aralar kupa kasmayı düşünüyorum. Düşünüyorum. on bin beş yüzü bir ay içinde yapacağım. Oo. Ah. Arkadaşlar bu videoyu biraz geç attım. Şey şeylerin yayınlanmasını, güncellemede neler geleceğinin yayını aslında dokuz Ma- dokuz Mayıs'ta mıydı ne gelmişti? Arkadaşlar şu an onlarda bir şey. Oo. Bekle. Ay sıkamadım bile. Ah, ya bir türlü ölme. Aa, öldün. Öyle öldürsün işte. Rico'yla da iyi oynuyorum arkadaşlar ben. Rico'yu eskiden bir tane hesabım vardı. bin beş yüz kupa. O hesaptaki ilk karakterim şey kutudan çıkan ilk karakterim Rico'ydu. Rico'yu çıkınca sevinmiştim o zaman. Ya karlara ölmek istemiyorum kaç saattir. Oo, ölüyordum ölüyordum ölüyordum. O ultiyi güzel attım. Ay. Oho. Bu ne ya? Ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Bakın Brawl Pass'imiz bir tane daha olmuş. Brawl Pass seviyemiz. Yok. Bir maç gireyim, o ödülü alalım sizle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi şeyli başlattım. Sizle beraber zaten oldu. Aa, orada internet kastı, kasmasaydı belki kurtulabilme şansımız yüzde seksen dokuz, kurtulabilme şansımız yüzde on, yüzde yirmi vardı. Bir daha oynayalım. Oradan Brawl Pass ödülünü alır, açar, oradan da bitiririz bölümü. Ee, arkadaşlar ben güncellemeyi sevdim açıkçası. Yani çünkü yani böyle daha kolay şey kutular kasıyorsun mesela. yetmiş yüz şeye bir tane büyük şey, bir tane normal kutu alacağına yetmiş yetmiş tane jetona gidiyorsun, büyük kutu alıyorsun arkadaşlar. Ben güncelleme o yüzden sevmedim yani kutu kasmak yani biraz daha kolaylaşmış arkadaşlar. Şey olmuştur herhalde. altı tam olmuş. Hadi. Ya altının azıcık gelmesi gerekiyor. Oo, dört yüz katlayıcı buldum. O katlayıcıyla yaparız. Ha, yükselmiş. Yüze çıktı ya. Pöf pöf pöf. Acaba o, o, bir kere daha yapmam gerekiyor. yüz varmış. Bir kere daha yapacağım. Kazanabileceğim bir karakterle bir. Birinin görevi varmış. Neymiş? Böyle bir şey maç kazan. Seç. Oynuyorum. Ya güncellemede en çok sevdiğim şey benim bunun kostüm, bu da kostüm gelmesi. Bunun kostümünü çok sevdim. Herkese bedava. Bir de rikoşet vermişti. Eskiden rikoşet vermişlerdi. Ah ah ah. Ya mister P'nin karşısında B'nin yapacağı şey yok ki. Arkadaşlar ben kendim oynayayım, kasayım kutuyu size göstereyim, oradan bölümü bitireyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradaki on elmasımız var. Yes, on elması da aldık arkadaşlar. Şimdi kaç elmasımız oldu bakalım. altmış iki tane elmasımız olmuş arkadaşlar. altmış iki tane şu anki rekorum bu elmas arkadaşlar. Bakalım altmışa var mıymış? altmışa. İki. Ne gözüküyor? Açıyorum arkadaşlar. Hadi bu. Yedi mi? What? What? Yedi. What? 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 İçindeki kediler oynuyor. Ems. Brock.
Barley. Shelly. İkisi de. Abi bak ikisinde öyle olmasın. İkincisi öyle olmasın. Abi ya. Abi. Abi adamı delirtmeyin. Abi adamı delirtmeyin. Yedi yazdı diye seviniyorsun burada. Yedi yazdı diye sevindim. İki tane şey çıktı arkadaşlar ya. Onu acaba büyük kutuda savaş kutusu alırdım. Onun içine yapar, şey yapardım ya. Neyse. Neyse neyse. Neyse tamam neyse. Bakalım özelliklerimizi. Neredeymişsiniz ya? Neredesiniz? Bunu iyice maksadık. Izgara evde bunu puan iyileşir. bin beş yüz puan iyileşirmiş. Çok ihtiyacım vardı. Toplamda dört bin beş yüz puan iyileşeceğiz diye şey yapılır mı? Hiç beğenmedim. Hazır olun. Kol anında iki mermi doldur. Ne yapayım ben? Bu sene emzinkini verdim. Emzinkini verseydin. Bakın bakın ka kaç bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Zaten bunlar da olamaz. dokuz tane aksesuar. Bir tane yıldız gücüm. iki tane yıldız gücüm var. Olsun arkadaşlar. Olsun, bugünkü videomuz çok güzel oldu arkadaşlar. Bence bugünkü videomuz çok güzel oldu. Şimdi yükseltmelerim varsa hafif onları yapayım. Ben şöyle kasacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Şöyle sekiz seviye arkadaşlar. dokuz seviye altın kasacağız arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı şey videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.